İşaret Dili 9. Bölüm Coğrafya terimlerinden bahsedeceğim. Coğrafya. Coğrafya. Türkiye. Türkiye. Memleket. Memleket. Evet. Bölge. Bölgelere başlayacağım. Bölge. Bölge konum da demek aynı zamanda. İç Anadolu bölgesi. Evet. İç Anadolu bölgesi. Anadolu demek için orta parmağımı kalbime koyuyorum. Anadolu demek. İç Anadolu bölgesi. Evet. Doğu Anadolu bölgesi. Doğu Anadolu bölgesi. Güneydoğu Anadolu bölgesi. Ege bölgesi. Marmara, deniz yapıyorum. Marmara bölgesi. Evet. Karadeniz bölgesi. Karadeniz bölgesi. Akdeniz bölgesi. Evet, bölgelerimiz böyle bu şekilde yapılıyor. Bölgelerden sonra tabii ki harita dememiz gerekiyor. Haritayı da C'yi aslında L olarak açıyorum. Harita demek. Konumu daha önce gösterdim ama tekrar edeceğim. Çünkü çok fazla kullanılıyor günümüzde. Konum. Evet. Dünya. Evet. Dünya. Evet. Ay. C ile. Yıldız ikilerle. Yıldız. Yıldız. Evet. Güneş. Üçle. Güneş. Açtım. Güneş. Evet. Dağ. Dağ. Deniz. Deniz. Göl. Nehir. Dere. Evet. Bunlar da bazı coğrafi şekiller. Coğrafyalardan bazı kelimeleri sunmaya hava ile devam edeceğim. Hava olayları ile. Hava demek. Hava. Evet. Yağmur. Yağmur. Kar. Kar. Bulut. Bulut. Evet. Rüzgar. Rüzgar. Bunlar da bazı hava olaylarıydı. Ve il, ilçe terimlerinden bahsetmek istiyorum biraz. İl, şehir demek. Evet. Köy, köy. İlçe için T'yi L olarak öne açıyorum. İlçe, ilçe. Evet. Tekrar edin. Şehir, köy, ilçe.
Hava olaylarını tekrar alıyorum. Hava, yağmur, güneş, kar, evet, rüzgar, bulut şeklinde bazılarını gösteriyoruz. Evet, coğrafya ile ilgili söyleyebileceklerim bunlar şimdilik. Sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.